Efendim daha önceki bültenlerimizde hatırlayacaksınız. Fatmanur Boylu'ya bağlanmıştık ve özellikle pazardaki durumu, son durumu ona sormuştuk. Bu indirimlerin yansımalarını ve o da bize yumurtanın zamlandığından bahsetmişti. Tam da onunla ilgili bir haber şimdi. Ticaret Bakanlığı KDV indirimi öncesinde yumurta zammı yapan firmalar için müfettiş görevlendirdi. Bakanlıktan yapılan açıklama bu arada KDV indirimi öncesinde bazı firmaların yumurta fiyatlarında artış yaparak KDV indiriminin olumlu etkilerini vatandaşlara yansıtmadığı şikayetleri üzerine harekete geçildiğini belirtti. Söz konusu iddiaların üretici, tedarikçi ve perakende işletmeler nezdinde incelenmesi için de Ticaret Bakanlığı müfettişlerinin görevlendirildiğini duyurdu. Evet, yumurta fiyatlarında KDV indirimi öncesindeki artışla ilgili müfettiş görevlendirildi. Yumurta fiyatında neden böyle bir artış oldu hepimiz merak ediyoruz. Biraz önce bahsettim, o zaman bizzat Fatma Nur'a bağlanmak istiyorum. Fatmanur Boylu şimdi bir markette. Hem süreci hem de anlık fiyatları alacağız ondan. Fatmanur, özellikle daha önceki bültenimizde yumurtalardan bahsetmiştin ki o konuyla ilgili bahsettim. Müfettişler görevlendirildi. Artık seni dinleyelim, ne dersin?
Oya Çebi, önceki yayında aslında pazarda dolaşırken yumurta tezgahını da görmüştük. Orada çeşitli koliler vardı. Yani 30'luk bir yumurtanın fiyatı 43 lira civarındaydı. Daha önce 48 lira olduğunu söylediler ama şu anda 43 lira dediler. Peki marketteyiz. Markette ne kadar diye bir baktık. Arada bir fark var mı diye baktık. Şu anda 42.95'ten yani 43 liradan 39.20'ye inmiş. Bu market fiyatları şu anda görüyorsunuz. Bir 30'luk large boy yumurta bu. Large boy yine işte üzerinde bandrol de var bu arada, tabii ona da dikkat etmek gerekiyor. Bandrolü olmayan yumurtalardan almamak gerekiyor ki zaten fiyat konusunda o da kafalarda karışıklığa neden oluyor. Pazardaki 30'luk yumurtanın üzerinde de bandrol vardı ama fiyatı 43 liraydı. Markete geldik 39.20. Burada şu anda bulunduğumuz market içerisinde tabii ki KDV indirimi kurallarına uygulandığını ve bu konuda hassasiyet gösterildiğini de dikkat çektiler. O yüzden fiyatlar da düşmüş durumda. Tabii şöyle seçenekleri de ben göstereyim. Deniz Pirinççilere şöyle kapıyı açayım. Bir yandan da tutalım. Bakın fiyat indirimi burada görüyorsunuz. Bu da 15'lik gezen tavuk yumurtası. Tabii bu tavuk yumurtaların cinsleri değişiyor. Bunun fiyatı 27.99'muş. 24.95'e inmiş. Yani tanesi 1.66 lira. Şimdi şöyle, bu yumurta ile ilgili kafa karışıklığı oldu. Aslında birçok üründe de olmuştu Oya Çebi ama özellikle birçok Market ya da firma diyeyim artık ya da perakende satıcıları önce fiyatları artırdılar. Sonra KDV indirimi geldi. KDV indiriminden sonra da fiyatlar düştü. Ama zamla birlikte, yumurtaya gelen zamla birlikte yine arttı. Müşteri geldi, ben yumurta almak istiyorum. KDV indirimi var mı diye etikete bakınca da bir anda etiketin eskisinden de daha pahalı olduğunu gördü. İşte bu durumda çok fazla şikayete neden oldu. Hemen bu olayların ardından, şikayetlerin ardından Ticaret Bakanlığı da bir açıklama yaptı. 13.02 yani 13 Şubat'ta yürürlüğe giren resmi gazeteden sonra katma değer vergisinin %8'den %1'e indirildiğini açıkladı. Ancak söz konusu düzenlemenin hemen öncesinde bazı firmalarca yumurta satış fiyatlarında artışa gidildiğini vurguladı. KDV indiriminin de bu nedenle vatandaşlara olumlu etkisini ortadan kaldırıldığını ve bunun kötü niyetli eylemlerde bulunduğuna dikkat çekti. Tabii bu nedenle de şikayetler kamuoyuna yansıdı. Ticaret Bakanlığı söz konusu iddianın üretici, tedarikçi ve perakende, aslında bütün aşamalarında yumurtanın bu bir inceleme başlatacağını ve varsa kötü niyetli uygulamalarında tespit edileceğini söyledi. O yüzden bugünkü gündemin aslında yumurta olduğunu söylemek mümkün. Fiyatları söyledik. Örneğin bu gezen 15'lik yumurtanın fiyatı şu anda 24.95. Bakın hemen 1-2 liralık zaten fiyatlar oynuyor. Burada da böyle büyük sarı etiketlerle de belirtmişler yumurta indirimini. Bunu da yapmak gerekiyor çünkü KDV indirimi önemli. Şu dolap şöyle tutmaya çalışayım. Hemen yine başka bir yumurta. Bunun da fiyatı 27.99'dan 29.05'ten 27.99'a inmiş durumda. Fiyatlar bu şekilde. Yumurta fiyatlarının konusu tartışmaya dönen olmuştu. Fiyatlar bir yandan arttı, bir yandan azaldı ama Ticaret Bakanlığı'nın nezdinde de bu şikayetlerin tamamı da değerlendirilecek o çevre.
Boylu, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için, kolaylıklar diliyoruz.